Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük, orta, küçük oynayacağız. Ve burada e, kağıtlarımız var. Küçük ortalarını yapacağız. Şimdi kuramızı seçelim. Hadi bakalım seçin. Ben bunu aldım.
Ben bunu aldım.
Ya.
Hadi bunu da.
Ya ben.
Aa! Nur'a orta çıktı. Hayır, bunu almayacaksın. Nur'a orta çıktı. Bana küçük çıktı arkadaşlar.
Büyük.
Büyük benim de.
Hayır.
İbo'ya büyük çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar bunları. <laughs> Evet arkadaşlar şunları şimdi yana koyalım.
Ona verme.
Evet, şimdi tabaklarımızı getirtelim.
Bana.
Evet arkadaşlar, tabaklarımız getirildi. Hadi öncelikle İbo'ya e, büyük çıktı, Nur'a da orta, bana da küçük çıkmıştı. Hadi açıyoruz. Açın. Hadi. Oha.
Peynir.
Peynir.
Peynir. <laughs> Bana çok küçük çıktı. <laughs>
Arkadaşlar bana bu kadar çıktı. Aynen.
Nur'a da bu kadar çıkmış. Şöyle tabaklar alayım. Çok güzel. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ben bitirdim. Ve tabağımı buraya koyayım. Şu büyük küçüğü de şöyle hakeme verelim. Hakem yapsın. Hadi yiyin bakalım.
Ben bitirdim.
Nur'unkini de şöyle koyalım. Hadi İbo sen de.
Son bende bir tane kaldı. Hı hı. Olmaz.
Hakem bize kağıtları verdi. Hadi bakalım şöyle yapalım. Buraları koyalım. Hadi. İbo da bitirdi. Ve arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar kura e, kağıtlarımızı aldık. Şimdi atıyorum. Hadi alın.
Ben bunu aldım.
Ben bunu aldım.
Evet.
Ya bana küçüktü.
Bana büyük çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar.
Alayım.
<laughs> e, Nur'a da, Nur'a da küçük çıktı.
Orta.
Bana büyük çıktı. İbo'ya da orta çıktı. Şimdi meyvelerimizi, yani yemeklerimizi, tabaklarımızı getiriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi tabaklarımız geldi. Açalım. Dur tabağın görünsün biraz sen. Evet arkadaşlar açıyoruz. Ketçap.
Ya.
Arkadaşlar Nur'un bu kadar çıktı.
Bana bu kadar çıktı.
Çünkü orta bana da büyük büyük. Evet yiyoruz şimdi.
Hadi.
Çok güzel.
Ben bitirdim.
Seninkini buraya koyalım.
Benimki de bitti.
Seninkini de buraya alalım. Hey. Evet arkadaşlar, koyduk buraya da. Şimdi tabaklarımı alayım.
Başlayalım.
Tabaklarımızı yani. Evet arkadaşlar, yedik ketçaplarımızı ve üçüncü tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kura çekiyorduk. Ve şimdi kuralarımızı aldım. Kartlarımızı attım. Seçin.
Ay ben onu buldum.
Tamam, alın istediğinizi.
Ben bunu aldım arkadaşlar.
Ben de bunu aldım arkadaşlar.
Ya bana küçük geldi.
Hayır, sana büyük, bana küçük arkadaşlar. İbo'ya da orta çıktı arkadaşlar.
Bana da o.
Evet.
Bana küçük çıktı.
Aa pardon. <laughs> Yanlış anlaşılma olmuş çünkü tersini yazmışım. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden yaptık. Şimdi kartlarımızı attım. İlk başta onu seçtim. İbo sen de seç.
Tamam.
Bana da bu çıktı. Arkadaşlar Nuray büyük, ay, küçük çıktı. İbo'ya büyük çıktı. Ay bakayım. İbo'ya orta çıktı ve bana da büyük çıktı arkadaşlar.
O benim ben.
Şimdi tabaklarımızı getiriyorlar. Evet arkadaşlar, tabaklarımız geldi. Oldukça büyükler. Hadi hissedelim. Ee, hadi bakalım açıyoruz. Domates çıktı ama çok fazla.
Bana yarım çıktı. Bana verdiler.
Genelde bana büyük çıktı o yüzden. Ya bakalım domatesimizi. Yiyeceğim arkadaşlar. O dileği gerçekleştireceğim. Ay. Biz bunları yiyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kağıtlarımızı aldık ve atıyoruz. Seçin bakalım. Ben bunu seçtim.
Ben bunu seçtim.
Evet arkadaşlar, yine kura çıkıyoruz çünkü demin önce bir sorun oluştu. Bir yanlışlık oluştu.
Arkadaşlar bana bir şey çıktı.
Çıkamadı da dur. Hadi bakalım.
Ben bunu aldım.
Hadi bakalım, seçiyoruz.
Ay ben bunu aldım. Arkadaşlar bana ortak çıktı.
Bana da küçük çıktı arkadaşlar.
Bana da büyük çıktı.
Evet. Şimdi geçelim tabaklarımızı almaya. Evet arkadaşlar, tabaklarımız geldi. Ve bunları açıyoruz. Hadi bir, iki, üç.
Ya.
Bana küçük şey. <laughs> Adını bilmiyorum arkadaşlar. Sana ya üstünde yazıyordu. Şimdi yiyoruz. Keşke tost da olsaydı ya. İbo'da durum çok kötü arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar benimki bitti. Çok kolay bir şeydi zaten. Şöyle tabağıma koyayım. Yemeğinin bir puanı gider. Evet arkadaşlar her puan bir e, her bir tur bir puan ediyor. Ay on puan. Şu an kaçıncı turdayız? Dördüncü turdayız ve beşe geçeceğiz. Şu an kaç puandayız? Hepimiz kırk puandayız. Evet. Hadi.
Arkadaşlar bir daha geldik.
İbo daha yemedi. Hadi İbo. At onu. Yedi arkadaşlar. <laughs> Beşinci turda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımızı yapalım. Hadi. Kaçıncı turdayız? Beşinci turdayız. Hadi. Kartlarımı attım. Seç. Ben bunu.
Ben onu seçtim.
Arkadaşlar bana orta çıktı.
Bana küçük çıktı.
İbo'ya da Nur'a da büyük çıktı arkadaşlar. Şimdi tabaklarımız getiriliyor. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Ben büyüğü küçük olarak yapmışım. Küçüğü de büyük olarak. İbo büyük, ben e, orta, Nur da küçük alıyor arkadaşlar.
Hayır ben.
Şimdi videomuza geçelim. Ay tabaklarımız getirilsin. Evet arkadaşlar. Tabaklarımız geldi, açıyoruz. Soğan geldi.
Var mı?
Bana orta çıktı yarım. İbo'ya da yarım, çeyrek e, yetmiş. Ya yarım ve bir tane çeyrek soğan var. Burada da küçük var. Şimdi biz bunları yiyoruz. Evet arkadaşlar. Yiyoruz.
Oo, çok kötü.
Oo, ah! Evet arkadaşlar daha soğanımı bitirmedim. Acayip acı. <laughs>
Daha bitmedi oğlum bak. Oğlum bak. Bu senin. Bunu bana koyamazsın.
Bu umurumda.
Hayır. Hayır bu ikisinin.
Eh. Evet arkadaşlar bunları bitirip geliyoruz. Arkadaşlar altıncı tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız bu video on like'ı geçerse devamı gelecek arkadaşlar.
Hadi baba.
Görüşürüz.